Öyle mi?
Başınız sağ olsun.
Gerçekten mi?
Bak olsun, olabilir.
Ay üzüldüm şimdi. Ben anneme gittim falan, bazen kızıma gittim.
Heh. Biliyorum kolay değil yaşadıklarınız.
Kolay değil gerçekten. Çok teşekkür ederim.
Çok zor. Rica ederim.
Sizler sağ olun.
Ben de 50 gündür hastayım. Ne öksürük ne.
Öyle mi?
Tabii ben de grip çok.
Geçmiş olsun.
Teşekkürler. Yani hiç bitmedi. Öksür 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 öksür.
Allah. Ama yine de bir çekim yaptırın ne olur.
Gideceğim gideceğim.
Biz ihmal ettik çünkü sonra bunlar geldi başımıza.
Haklısınız canım. Çok geçmiş olsun.
Ne olur. Çok teşekkür ederim.
Allah mekanını cennet etsin.
Sağ olun. Amin, amin inşallah.
Benim de yarın babamın ölüm günü. Sene devriyesi babamın.
Sizin babanızın mı?
Evet.
Allah onu da nur içinde yatsın inşallah.
Akibet hepimizin gideceği yer o. Allah gecinden versin. Hayırlısını versin. Yani.
Evlatlarımıza uzun ömür versin. Size de ömür versin.
Amin canım. Amin yavrum. Amin. Görüşürüz.
Görüşürüz, beklerim.
Tamam bir tanem. Görüşürüz. Hadi gel. Gel. Gel gel gel. Gel. İyi akşamlar arkadaşlar. Canlı yayınımıza başladık. Her akşam saat bu saatlerde maşallah her şey mükemmel bir şekilde anıyorlar. Anıyoruz. İnşallah bir an önce çıkar. Hayırlısıyla Ekrem Başkan. Gel. Gel. Bostancı yine yıkılıyor. Ekrem Başkan'ı herkes her akşam anıyorlar. Hepimiz çok üzülüyoruz. Hayırlısıyla inşallah bir an önce görevinin başına geçer. Arkadaşlar canlı yayınımıza katıldığınız için teşekkür ediyoruz. Bu akşam biraz geçe kaldık. Hoş geldiniz. Köpek senden büyük. <laughs> Sağ ol canım. Labrador kendisi. Yani kocaman. Ama sakıncalı değil.
Eğitim veren bir köpek, rehber bir köpek, öyle söyleyeyim. Yol gösterici kendisi. Genelde bakıcı olarak düşünün. Genelde yurt dışında aileler Labrador tercih ederler küçük bebeklerini bırakmak için. Bu arada görme özürlü insanlar yanında bulundururlar ki karşıdan karşıya geçerken onlara eşlik etsin diyerekten. Yani iyi cinstir, bütün aycanlar iyidir. Önemli olan bizim davranış şeklimiz, onları yönetmemiz. Aynı şöyle düşünün, bir evladınız var diyelim. Evlada kötü davranırsanız ne olur? Mesela bir kediyi bile köşeye sıkıştırırsak ne olur? Bizi tırmalar değil mi arkadaşlar? Sağ ol yavrum, çok teşekkür ederim. BulMy 10 yaşında, ilk köpeğimiz. Daha önce kedi baktık, balık baktık, kuş baktık ama köpek hiç bakmamıştık.
Ama kendi okullarında olmayacaklar.
Bir aylıkken yanımıza geldi. 10 senedir bizimle birlikte. Allah ona da uzun ömürler versin. Bize de uzun ömürler versin. Bu arada arkadaşlar yayınımıza katıldığınız için teşekkür ediyoruz. Like'larınızı bekliyoruz ve abone olmanızı, abone olmayan arkadaşlarımızın abone desteği olmasını rica ediyoruz. Bu parayla olan bir şey değil. Maddi ve manevi bir külfet de size getirmeyecek ama bize çok büyük faydası olacak arkadaşlar. Yaparsanız çok memnun oluruz. Yıkılıyor yine Bostancı. Bu saatlerde böyle Ekrem Başkan'ı anıyorlar. Herkes üzüntülü. Herkes onun bir an önce görevinin başına geçmesi için dua ediyor. İnşallah hayırlara vesile olsun. İnşallah bir an önce görevinin başına geçsin. Merhabalar, hoş geldiniz. İnşallah canım, inşallah. Bilal Bilal hoş geldin. Komik şeyler hoş geldiniz. Bugün biraz geç açtık canlı yayınımızı. Hadi gel oğlum.
Abone olmayan arkadaşlardan abone desteği rica ediyoruz. Yayınımızı paylaşırsanız arkadaşlarla memnun oluruz. Vallahi devamlı aynı şeyleri söylemekten utanıyorum. Dilenci gibi abone dileniyoruz yani. <laughs> Kusura bakmayın ya. Gel. Duyuyorsunuz değil mi sesleri? Tencere, tavalar, düdükler, kornalar. Rica ederim Hacı Ali'cim. Rica ederim. Like'larınızı bekliyoruz. Abone olursanız çok seviniriz, çok dua ederiz. Bu parayla olan bir şey değil arkadaşlar. Maddi ve manevi bir külfet gelmeyecek size. Cebinizden çıkan hiçbir şey yok. Sadece bir tık. Ama biz çok dua edeceğiz, çok sevineceğiz. Bizi mutlu edeceksiniz arkadaşlar. Labrador yavrum, köpeğin türü Labrador. Kendisi Polonyalı, 10 yaşında. 2015 doğumlu, bir aylıktan beri bizimle birlikte. Terazi burcu kendisi. Annesi de terazi burcu. Hak, hukuk, adaleti temsil ediyor. Gel oğlum. Gel çocuğum. Yayınlarımızı takip edin lütfen. Arkadaşlarınıza paylaşırsanız seviniriz. Mesela şöyle, hiçbir zaman böyle bir köpeğe belki sahip olamayacaksınız. Hani olsanız da aileniz istemeyecek. Ya da işte size zor gelecek. Dolayısıyla farz edin ki sizin köpeğiniz, siz gezdiriyorsunuz. Yavrum Polonyalı, Polonya'dan aldık. Anladın mı canım? Onun annesi beyazdı, babası siyahtı. Bunun da işte anneden boğazında bir T işareti var. Yani Beşiktaşlı köpeğimiz. Ayak uçlarında da beyazlıklar var. Böyle yani. Merhabalar, hoş geldiniz. Aleykümselam. Vallahi bugün geç kaldık. Dün de uyuyakalmışım, yorulmuşum.
Aslında bugün de bayağı işlerim vardı, dışarıdaydık ama yine de dedim bir yayın açalım. Şortiler atıyoruz işte ufak tefek. Maşallah bugün şortilerle birlikte 7000 kişi bizi izlemiş. Ona da sevindik. Kanalımızı 7000 üstünde bir izleyici olmuş. Sizlerin desteğiyle inşallah biz bu işi becereceğiz. Öyle diyelim. Dur yavrum, dur yavrum. Bak orada işimiz yok. Heh. Sakıncalı işler yasak. Yağmur selamlar, hoş geldin kızım. Nasılsınız? Umarım güzel bir gün geçirmişsiniz ama vallahi çok soğuk ya. Sanki derin dondurucuda yürüyor gibiyim. Kot pantolonum var. Vallahi bacaklarım dondu, dondu. İyi giyinin arkadaşlar. Kendinize dikkat edin. Vallahi grip çok salgın. <laughs> Deniliyor ki influenza artı Covid artı efendim zatürre karışımı bir şey deniliyor ama yani bu bir acayip bir şey. 50 gün insanın üstünden çıkmıyor, gitmiyor. Bu virüs çok tehlikeli. İyi olun canım, iyi olun. Allah iyilik versin hepinize. Gel. Gel böyle geçelim. Gel böyle geçelim kuzum. Gel böyle geçelim oğlum. Gel. Gel, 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 gel. Bir doğalgazla ilgili galiba bir sıkıntı var. Hakikaten dün havada da öyle bir koku vardı. İyi ki bir şey olmadı. Evet maşallah yerinde keyfi. Ne olacak? Onların yaptığı şey ne? Yemek, içmek, uyumak. Affedersiniz <laughs> tuvaletini yapmak. Başka bir şey değil. Aslında herkes vakit geçiriyor yani öyle söyleyeyim. Hayat maalesef ne olacağımız belli değil. Mesela yarın benim babamın ölüm günü. Sene devriyesi. Bir yandan hani 11'inde bizim hastane köşelerinde koşturmamız aklıma geliyor. Bir, hani derler ya bir tarafım şey bahar bahçe, diğer tarafım unuttum şimdi. Yani insan gülüyoruz ama inanın bazen insanlar gülerken ağlıyor da kimsenin farkında olmuyor. Kimse fark etmiyor. Gel oğlum, gel canım.
Ben çok iyi bir babanın evladıyım. Gerçekten babamız bambaşka bir insandı. Her baba çok iyidir mutlaka da. Ama bilmiyorum, benim babam çok daha farklı bir insandı. Allah nur içinde yatırsın. Herkesin babasını, ne diyeyim, herkesin babası annesi kıymetli. Sonuç olaraktan İnşallah bakalım yarın dualarımızı okuruz. Kabrine göndeririz. Allah rahmet eylesin canım. Sana da Allah rahmet eylesin. Kolay değil gerçekten. Hani arkamızda dağ gibiydi. Öyle söyleyeyim. Bambaşka bir insandı. Zaten kendisi de çok değerli bir Osmanlı Paşası'nın torunuydu. Dediğim gibi nazikti, efendiydi. Gel oğlum, gel çocuğum, gel. Gel, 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 gel. Bekle bakalım arabalar gene. Sen beni yanlış sokaklara sevk ediyorsun BulMy. Gel buraya. Gel bakalım. Çekiştirme beni. Aa. Merhabalar. Dur. Hoş geldiniz. Kadir Bey hoş geldiniz. Yağmurcuğum. Gel bakalım. Gel bakalım. Ama bir şey var ortada. Şöyle bizler birbirimizi görmesek de etmesek de bakın ne güzel değil mi? Böyle bir şey çıkmış YouTube vasıtasıyla. Bu da mesela insanların birbiriyle tanışması Allah'ın vermiş olduğu bir şey bence. Yani ben öyle yorumluyorum. Hani hep derler ya, bir yuvarlak içine sizi aldım. Ben izin vermedikten sonra bir adım daha insan atamaz diye. Doğru, ben bunu çok denedim. Gerçekten çok doğru. Maşallah. Mutlaka öyledir. Gel. Hayır, bırak o kemiği. Bırak onu. Git. Nereden buldun? Bırak onu. Çık.
Çık, çık kızım, çık. BulMy, yürü. Bak dişlerini sökeceğim senin. Bırak onu. Bırak. Bırak. Bırak, bak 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 bak. Kafire bak ya. Almış koca şeyi. Ağzından da alamıyorum. Koca bir kaburga kemiği. Allah rahmet eylesin. Mekanı cennet olsun. Erhan Bey. Dişin kırılacaktı. Koşturtma beni. Koşturtma beni oğlum. Gel buraya. Buraya gel. Buraya gel. Çık oradan. Çık oradan. BulMy. Allah Allah. Ya arkadaşlar kusura bakmayın. Gel buraya. Hadi git. Ben seni bıraktım gidiyorum. Git. Kal orada. Gel buraya. Acaba ne yiyor bu? Bak. Bak. Buraya gel. Gel. Kedi mamalarını yiyor. Bak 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 bak. Hayır. Görüyor musun? Koymuşlar kedilere, gitmiş kedilerini mamalarını yemeye çalışıyor. Hay Allah'ım ya Rabbim ya. Rica ederim. Of. Of anneciğim of of. Vallahi billahi. Diyete hiç gerek yok arkadaşlar. Diyetisyene de gidip para vermeye gerek yok. Hemen alın bir tane hayca. Günde 2 sefer çıkarın. Olursunuz manken gibi fit. Arkadaşlar kanalımıza yeni gelen arkadaşlar varsa lütfen abone olursanız, bize destek verirseniz seviniriz. Bu para maddi manevi bir şey değil. Zaten ne süper teşekkür ne şu ne bu. Öyle bir şey değil. Sadece bir tık arkadaşlar. Başka bir şey istemiyorum sizlerden. Bir tıkla bizim kanalımıza abone olup bize o şekilde destek verirseniz sevinirim. Bir dakika dur. Tabii ki evlatlarını sevmez mi babalar? Yani ben size bir şey söyleyeyim mi? Bazen de şöyle düşünüyorum. Gerçekten bugünleri görmemeleri bence daha da iyi olmuş. Çünkü hayat o kadar çok zor ki. Yani benim babam vefat ettiğinde baktım bir sürü öğrenci geldi.
Ve kaç kişiyi okutuyormuş. Ve bizlere söylemeden bir hayat standartı vardı. Ama şu anda hakikaten bakın bütün dünyada ve ülkemizde de aynı şekilde hayat çok zorlaştı. Geçim acayip derecesinde zor. Belki bu sıkıntılı günleri görselerdi üzüleceklerdi. Ha biz bırakır mıydık? Bırakmazdık. Mutlaka sahip çıkardık ama yani öyle bir zamana geldik ki ahır zaman mı artık bilemiyorum. Hani benim anneannem derdi, anneannem 2000 yılında öldü. Öyle bir zaman gelecek ki anne baba evladın yediğini, evlat da anne babanın yediğini görecek. Gerçekten o günlerdeyiz. Gerçekten yani hayat çok kötü olmuş. Felaket derecesinde. İnşallah iyi olur diye düşünüyorum. Bir de şöyle hiç fark ediyor musunuz? Aldığınız hiçbir şeyin tadı yok ya. Hani eskisi gibi değil hiçbir şey. Amin. Cümlemizin bütün ölmüşlerimiz Allah rahmet eylesin, mekanları cennet olsun. Gel buraya. Buraya gel. Çık oradan. Çık ot yemekten artık. Çık. Buraya gel. Aynen. Aynen gerçekten. Mekanları cennet olsun. Gel. Hayır. O kedilerin, bizim değil. Biz şimdi mamamızı alacağız. Evimize gideceğiz. Sen bugün yedin. Gayet güzel. Tamam. Gel bakalım. Aferin oğluma benim. Aferin çocuğuma benim. Gel bakalım. Gel yavrum benim. Ben şimdi arkadaşlar onu buraya takıyorum. Aynen. Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem hepimiz için çok değerli. Bizler için çok güzel şeyler yapmış. Neden? Bir hata yapacağımız zaman hemen aklımıza geliyor ve kendimize dikkat ediyoruz. Atacağımız adımı ona göre atıyoruz. Hepimiz çok seviyoruz sonuç olarak. Dur bakalım, ben geliyorum. Arkadaşlar ben... Şşt, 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 şşt. Aa, ama dur, ama dur. Sen mama alacağım sana, mama alacağım. Dur bakayım, dur bakayım. Ben bir şeyler alayım da. Görüşmek üzere arkadaşlar. Şimdilik yayını kapatıyorum. Şşş.